Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Aesir Skyblock'tan herkese merhaba. Bugün sizlere Skyblock'ta olan bir asansör sistemini anlatacağım. Eğer bir tabela alır ve üstüne kapalı parantez içinde asansör yazarsanız şöyle küçük büyük fark etmez, asansör yazmanız yeterli. Sol aşağıda asansör işareti oluşturuldu yazıyor. Sağ tık veya da shift sağ tık yaptığımda konum bulunamadı diyor. Bunun konum bulunması için şu gördüğünüz kare, yani bir karenin içinde olması gerekiyor. Mesela bu tabela şu an bu duvara değil, bu kareye bağlı. Eğer bu karenin üstüne bir tane daha varsa sağ tık yaptığımda hop ikinci kare çıkıyor gördüğünüz gibi. Üstüne de tek tek yazabilirsiniz. Sağ tık yukarıya, shift sağ tık aşağıya gider. Sağ tık yaptığımda kat üçteyim. Shift sağ tık yaptığımda aşağıdayım. Sağ tık yukarı, bir sağ tık daha yukarı, sağ tık yukarı, böyle böyle kaç kat yaparsanız gider. Shift'e basarsanız aşağıya inersiniz. Normal sağ tıklarsanız yukarıya gidersiniz. Yani üstüne yazı yazmak da kolay. Mesela yazalım. Kapalı parantez asansör. Geri kapatalım. Bunu kontrol A, kontrol C yapıp kopyalayabilirsiniz. Aynı düzende olması lazım. Bir tane de buraya yapalım mesela. E, Enter'a basıp aşağıya yazabiliriz. Misal ev. Bir üst kata çıkalım. Buraya yapıştıralım. Misal buz gibi. Neredeyim? Buzdayım. Bir aşağısı ev, yukarısı buz. Çok basit bir sistem. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Skyblock adresimizi de bekleriz. Hoşçakalın. Bay bay.